Herkese merhabalar, ben Gizem, Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kurdele çiçeği yani Chlorophytum. Kurdele çiçeğinin ana vatanı Afrika, Avustralya ve Asya. Kurdele çiçeği 60 santime kadar büyüyebiliyor, kocaman olabiliyor. Burada da bir tane göreceksiniz. Henüz o kadar büyük değil ama epey büyümüş, gelişmiş, böyle minik minik yavrular vermiş. Normalde çiçek açan bir tür ama evde baktığımız zaman, yani doğal ortamında olmadığında çiçeklenmesi çok nadiren oluyor. Yakalayamayabilirsiniz, hiç üzülmeyin. Böyle güzel yavrular verir. Çiçek de aynı şekilde böyle açar. Uzun böyle dallar sarkıtır ve bunun ucundan çiçekler verir. Bunlar da çiçeklerden sonra çıkan yavruları olur genelde. Bunların altında minik minik köklerini görebilirsiniz. Bunlardan çoğaltmak mümkündür kurdele çiçeğini. Kurdele çiçeği aydınlık sever. Biraz sabah ve akşam güneş ışığı, direkt güneş ışığı almak hiçbir zarar vermez. Fakat öğle saatlerinde eğer çok güneş alırsa, direkt üzerine güneş düşerse, özellikle yaz aylarında yapraklarının yandığını, kahverengileştiğini sık sık görebilirsiniz. O sebeple genelde kış aylarında evin içerisinde, yaz aylarında balkonda bakmanızı, havadar bir yerde, kuytu bir yerde ancak direkt güneş ışığı almayacak bir yerde bakmanızı önerebilirim. Kurdele çiçeği aydınlık sever. Yeterince aydınlık bir noktada değilse büyümesinin yavaşlamasına şahit olursunuz. Aydınlığını güzel tutturmanız gerekir. Aynı şekilde düşük sıcaklıklar da büyümesini erteler, büyümesini yavaşlatır. Sıcaklığına da dikkat etmek gerekir. Peki hangi sıcaklıklar altında daha mutludur? 14-18 derece arası, 15-20 derece arasında çok mutlu olur. Kışın 10 dereceye kadar düşebilir sıcaklıklar. 10 derecenin altında büyümesi epey yavaşlar. Sıcaklığa bağlı olarak da sulamasını düzenlemeniz gerekir. Bitki bakarken sıcaklık ne kadar azalırsa sulama sıklığınız da o kadar azalmalıdır. Sıcaklık arttıkça daha hızlı kullanabileceği için, daha hızlı fotosentez yapabileceği için ve toprak daha hızlı kuruyacağı için daha sık sulamanız gerekir. Kış aylarında sulamasını olabildiğince azaltmak gerekecektir kurdele çiçeğinin. Kurdele çiçeği toprak konusunda çok seçici değildir. Aslında bakımı en kolay bitkilerden birisidir. Bitki bakmaya yeni başladıysanız kurdele çiçeği tercih edebilirsiniz. Genel amaçlı bir torf kullanabilirsiniz. Yeşil yapraklı bitkiler için bir torf uygun olacaktır. İçerisinde biraz perlit bulunan, Güzel drenajı olan, birazcık belki kum karıştırılmış bir topraktan çok hoşlanacaktır. Kurdele çiçeğinin kökleri açıp baktığınız zaman beyaz, büyük, yani neredeyse bazıları benim serçe parmağım büyüklüğünde olur. Böyle tüp şeklinde, silindir şeklindedir. O yüzden suyu çok iyi kullanır ve toprak içerisinde, yani saksısının içerisinde yeterli alana ihtiyaç duyar. Kurdele çiçeğini mümkünse her yıl toprağını, saksısını değiştirmek gerekir. Kök düğümlenmesi dediğimiz şey kurdele çiçeğinde çok sık görülür. Siz bitkinizi suladığınızda su çok hızlı akıyorsa altından, ama benim toprağım çok iyi, drenajı çok yüksek diye düşünmeyin. Çok hızlı aktığında içerisinde hiçbir şekilde torf, toprak materyali kalmamıştır ve muhtemelen kökler düğümlenmiştir diye düşünebilirsiniz. Saksısından çıkardığınızda bütün her yerin bembeyaz köklerle kaplı olduğunu göreceksiniz. Buna kök düğümlenmesi diyoruz. Bitkiler için bir anda ölüme sebebiyet verebilir. Bu sebeple en geç 2 yılda bir mutlaka bir boy büyük saksıya geçirmek gerekir. Büyümesi normal şekilde devam ediyorsa onu zaten yapraklarından, her yerinden anlarsınız. Nasıl çoğaltabiliriz? Burada hatta tiyatrosunda çektiğimiz bir tane dostumuz var biliyorsunuz, Kurdele Hanım. Şimdi şu ucundaki fışkın dediğimiz yavrulardan çoğalabilir chlorophytum. Bunları verdikten sonra her bir fışkında en az 5 yaprak saymamız lazım. Yani 5 tane yaprak varsa üzerinde artık buradan ayırıp başka bir yere alabiliriz. Bunu da nasıl yapacağız? Mutlaka steril bir makas kullanacağız. Steril bir makasla buradan bunu keseceksiniz. Bu sapı da dibinden kesebilirsiniz. Ya da benim gibi yerleştirmek için kullanıp daha sonra kesebilirsiniz. Ben şimdi size göstermek için bunu kesmedim. Bakın burada bir tane yavru var. 3 gün gibi kısa bir sürede kökleri oluştu. Yani bu suyun içerisine koyduktan 3 gün sonra kökleri oluştu. Bu böyle bir baharatlıktı biliyorsunuz. Bunları bu tür minik, hızlı köklenen potos olabilir, chlorophytum olabilir gibi türler için köklendirmek için kullanıyorum. Böyle suya koyarsınız. Bu kökler o kadar hızlı uzar ki bitkinin yarı uzunluğuna geldikten sonra kökler boyuna uygun bir saksıya dikim yapabilirsiniz. Ben suda büyütmeyi de çok seviyorum. Köklerin iyice uzamasını da çok seviyorum. Genelde bitkinin boyutuna geldiğinde yeni bir saksıya alıyorum. Bu şekilde çoğaltmasını yapabilirsiniz. Şimdi saksısını sık değiştirmek gerekir dedik ama sürekli saksı değiştirmek de bitkiyi çok huzursuz eder.
Bu sebeple aldınız, eve getirdiniz. Öncelikle yapacağınız şey, hatta daha alırken yapacağınız şey, bitkiyi tutup kaldırmak ve köklerine bakmak mümkünse. Eğer tutup saksıdan çıkardığınızda her yeri beyaz köklü görüyorsanız zaten kök düğümlenmesi olmuş demektir. Genelde bu tür bitkileri çok ucuza satarlar. O yüzden ucuza alıyorsanız mutlaka kök düğümlenmesi olup olmadığını kontrol edin. Evinize getirdiğinizde zaten ısıya, neme adapte olmaya çalışacağı bir süre olacağı için eğer problem varsa toprağında eve gelir gelmez değişimini yapmanızı öneririm. Kök düğümlenmesi olduğunda da eğer çok düğümlenmişse bir tasın içerisine oda sıcaklığında su koyabilirsiniz. Dostumuzu onun içerisine oturtabilirsiniz kökleriyle. Kökler biraz daha yumuşamış olacak ve biraz daha açılabilir hale gelecektir. Bu şekilde daha büyük bir saksıya mutlaka yeni torf kullanarak dikim yapabilirsiniz. Klorofitumla ilgili en büyük problemlerden bir tanesi de aman benimkinin yapraklarının ucu kahverengileşiyor gibi sorunlar. Şimdi bunun yaşanmadığı bitki genelde çok azdır. Çünkü biz doğal ortamındaki nemi maalesef evimizde sağlayamıyoruz. Bu arkadaş %50 ile %70 arasında nemden hoşlanıyor. Evde de sürekli %70 oranında stabil bir nem tutturmak tabii ki çok mümkün değil. Ama kış aylarında mutlaka radyatörlerden uzak, radyatörlere suluk asarak evin içerisindeki nemi arttırmayı deneyebilirsiniz. Dilerseniz nem cihazları da kullanabilirsiniz. Bu kahverengilikler oldu, ne olacak? Bunlar bir kere düzelmez. Kahverengilikler olduğu zaman uçlarında ben bunlardan rahatsız olmuyorum. Çünkü bitkinin benimle yaşadığını gösteriyor. Ama siz diyorsanız ki ben bundan çok rahatsız oluyorum, yeşil yerinden budamayınız. Yine kahverengi bölümün şöyle sınırından pıt diye bunları minik minik alabilirsiniz uçlarından. Bu şekilde altındaki eski yaprakların da zaman içerisinde kahverengileşmesi ve dökülmesi çok normaldir. Üstten yeni sürgün verecek, alttan eski yaprakları kahverengileşip dökülecek. Bunlara takılmamanızı öneririm. Bitkiler yaşarken böyle şeyler olacak mutlaka. Zaman zaman yapraklarını da dökecek. Eğer yeterince sulamazsanız ya da siz suladınız ama kök düğümlenmesi olduğu için içeride suyu tutacak materyal olmadığından o suyu alıp köklerinde tutamadı, kullanamadı. O zaman yapraklarının renginin böyle canlı yeşilden daha solgun yeşile döndüğünü görürsünüz. Bu da sulamanın az olduğunu gösterecek size. Fazla sulama yaptığınızda da, Mafi yine seranın üstüne çıktı. Fazla sulama yaptığınız zaman da yaprakların sarardığına, karardığına şahit olabilirsiniz. Eğer çıtır çıtır bir şekilde kahverengileşiyorsa az sulama ya da direkt güneş ışığı geliyor demektir. Fakat böyle kendini bırakmış yumuşak, böyle Gerçekten yumuş yumuş olur o yapraklar o zaman. O şekilde kahverengileşiyorsa da, kendini salıp bırakıyorsa da fazla suladığınız anlamına gelebilir. Her yıl ya da 2 yılda bir saksısını büyüteceğiz dedik ama bir anda da çok büyük saksıya ben bunu geçireyim de her yıl değiştirmem gerekmesin diye düşünmeyin. Mutlaka boyuna uygun saksı önemli olacaktır. Köklerin etrafında şöyle bir iki parmak kadar mesafe kalsa saksıda yeterlidir bu dostumuz için. Kurdele çok fazla gübre istemez. Zaten yılda bir, iki yılda bir saksısını değiştirirseniz yeni torf ekleyeceğiniz için onun içerisindeki vitamin ve mineraller yeterli olacaktır. Fakat bazen eğer gübreleme yapma ihtiyacı olursa, bir şekilde toprağınızın yeterli besini sağlayamadığını düşünüyorsanız bunu en azından Mart'tan Eylül'e kadar yapmanızı öneririm. Çünkü Eylül'den Mart'a kadar kış dönemi ve uyuduğu zaman olacak. Biraz daha dinlendiği zaman olacak. Aslında ev içerisinde bakıyoruz. Çok fazla tabii sıcaklık düşmüyor ve soğuk olmuyor ve kış uykusuna yatmıyorlar ama genel olarak Eylül'den Mart'a kadar gübreleme yapmamanızı, gübrelemeyi ancak Mart ayında baharla birlikte başlatmanızı öneririm. Yeşil yapraklı bitkiler için bir sıvı besin uygun olacaktır. Ayda bir genelde önerilir ama ben fazla gübre kullanmaya çok meyilli olduğumuzu fark ettim. 2 ayda bir bile verseniz yeterli olacaktır. Sulama suyuna karıştırırsınız ve o şekilde devam edebilirsiniz. Kurdele çiçeği bakımı kolay olan bir bitkidir ama hastalıklara da bazen teşne olabilir. Yaprakları kıvrılmaya başladıysa, yeni çıkan sürgünlerin böyle kıvrık kıvrık çıktığını görüyorsanız o zaman yaprak bitinden şüphelenebilirsiniz. Mutlaka yaprakların altlarını kontrol etmeyi unutmayın. Biz hep üstlerine odaklanıyoruz ama yaprakların altları çok önemli. Çünkü bu böcekler genelde yaprakların altlarında konuşlanıyorlar. O zaman yapacağınız şey şu. Tabii ki derecesine bağlı olarak birincisi nem ağacı yağı dediğim şeyi mutlaka evinizde bulundurun. Bu doğal, ne insanlara ne bitkilere zarar vermeyen tesbih ağacı yağı da geçen bir yağ. Onunla nemli bir beze ondan birkaç damla damlatıp böyle yapraklarını silebilirsiniz ve bu esnada bitki düzelene kadar da 2-3 günde bir az miktarda uygulayabilirsiniz ve karantinaya almanız lazım bu dostumuzu. Çünkü diğer bitkilerinize bulaşabilirler. Kurdele çiçeği yine unlu bite de çok teşnedir. Unlu bit de görebilirsiniz. Üzerinde böyle yapış yapış gerçekten beyaz, unlu gibi görünen bir şey olur. Onlar da böyle bir sürü ayakları olan arkadaşlardır. Bitkinin öz suyunu alırlar ve ölümüne sebep olabilirler. Onun içerisinde yine nem ağacı yağı kullanabilirsiniz. Ama ben bunu alamıyorum, evde de ne yapabilirim diye düşünüyorsanız Bir ziraat mühendisi önermişti bana bunu. 1-1,5 litre kadar suya 2-3 damla Arap sabunu. Bulaşık deterjanı olmaz. Yani aslında olur ama bulaşık deterjanının böyle portakallı, limonlu gibi aromalı olmaması lazım. Sade bulaşık deterjanı olması lazım. O yüzden Arap sabunu en doğal sabun gibi düşünüp onu kullanmanızı önereceğim. 1-1,5 litre suya 2-3 damla damlatırsanız ve böyle fıs fıs yaparsanız un bitlerinden kurtarmanız mümkün olacaktır. Yine de söylüyorum, nem ağacı yağını tercih ederim. Kurdele çiçeğinin bir diğer problemi örümcek problemi. Üzerinde örümcek ağı görürsünüz. Özellikle aydınlık zamanlarda falan ortaya çıkar bu arkadaşlar. O zaman şunu yapacağız. Bu dostumuzu alıyoruz, duşa götürüyoruz. Güzelce yapraklarını duşla yıkıyoruz. Bildiğiniz yıkıyoruz yani. Ama çok sıcak ve soğuk su olmayacak. Normal oda sıcaklığına denk gelecek bir ayarda su uygulamanız lazım. Ondan sonra hiç sulama falan yapmadan üzerini şeffaf bir poşetle kapatıyoruz. Yani karantinaya alıyoruz ve en az 2 hafta o poşeti açmıyoruz. Yine aydınlık bir yerde dursun. Onun içinin böyle buharlaştığını, neminin çok arttığını göreceksiniz. Bu sayede o örümceklerden kurtulmuş olacaksınız. Yine 2 hafta sonrasında poşeti açarsınız, normal yerine koyarsınız. Eğer örümceklerden kurtulabilmişseniz, kurtulamadıysanız da o zaman belki böcek ilacı gibi tarım zirai ilaç satan marketlerde satılan şeylerden alabilirsiniz. Ya da yine nem ağacı yağı kullanabilirsiniz. Bu dostumuza kediler bayılır. Kediniz habire gelir böyle tık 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 yapraklarını falan ısırabilir, koparabilir. Evde kediniz varsa ve yaprakların üzerinde hasar görüyorsanız muhtemelen kedinizdir. Ancak kedilere, köpeklere zararlı olabilir, toksik olabilir. Özellikle çok fazla yediğinde. Bu sebeple ben bu şekilde askıda bir saksıda tavana asmanızı ya da dolapların üzerine yerleştirmenizi öneririm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.